Merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce bu tarz videoların devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem çok basit arkadaşlar. Öncelikle YouTube'a tıklıyorsunuz. Gelen büyüteç arama işaretine TeknoSert yazıyorsunuz arkadaşlar, kanalımın ismi olan, ve gelen logomuzu arkadaşlar tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra arkadaşlar sizlere bu şekilde şey karşılayacak, abone ol yazısı karşılayacak arkadaşlar. Yapmanız gereken işlem çok basit. Kanalımıza abone olacaksınız arkadaşlar. Abone olduktan sonra sağ tarafta çıkan bildirim işaretlerini arkadaşlar, yani zil işaretine tıklayarak bildirimleri tüm olarak açtığınızda bu kanaldan paylaştığımız tüm videolar anında sizlere ulaşacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önemli bir hatırlatma. Paylaştığımız videoları arkadaşlar altta bulunan beğen butonuyla like işaretini beğenmeyi unutmayalım. Beğendiğiniz takdirde mavi işarete döner. Düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. Gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar eğer yazılım videosu paylaştıysak önemli bir hatırlatma. Cep telefonundan giriyorsunuz. Sağ alt köşeye tıklayarak arkadaşlar şurada gördüğünüz üçgen işaretine tıklayarak yazılımla ilgili paylaştığımız programlara anında erişebilirsiniz. Bilgisayardan giriyorsunuz, daha fazla göster diyerek açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar e, diğer videomuzu izlemek üzere arkadaşlar. İyi seyirler diler.
Merhaba arkadaşlar. Gelişen çağın teknoloji kanalı olan TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tofaş'ta bir tane sorun var arkadaşlar. Yani her arabada olabileceği gibi. Biliyorsunuz iç aydınlatma saatli olan lamba kapıya bağlı olarak çalışıyor ya da şu şekilde açarak çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Orta kademede boşta ve yani en sağ kademede arkadaşlar ışık normal açıyorsunuz. Orta kademe boş ve en sol kademeye aldığınız takdirde arkadaşlar ise kapılar açık olduğu vaziyette çalışıyor. En azından kapılar açık olduğunu haber veriyor ya da binerken de en azından aydınlatma sağlıyor. Ama kapılarda bazen temassızlık olabiliyor gördüğünüz üzere.
Şöyle bir anahtar takımımız var. Şöyle gördüğünüz üzere. Çalışma prensibi kapı kapalıyken şu şekilde duruyor arkadaşlar. Açıkta duruyor. Ve herhangi bir şekilde temas olmadığı için şu gördüğünüz soket buraya takılı. Hani çalışmıyor. Şöyle yaptığı zaman arkadaşlar değdiği için şöyle açıldığı zaman da böyle boşa bıraktığı için bu şekilde arkadaşlar çalışıyor. Yani birbirine değ-, değeceği için enerji akımı sağlanmış oluyor arkadaşlar. Bunun görevi buton gibi arkadaşlar. Ama butonun tam tersi prensibi çalışıyor arkadaşlar. Bası tuttuğu zaman, yani kapı kapalı olduğu zaman kapalı konumda, bıraktığı zaman çalışır konumda arkadaşlar. Butonun tam tersi bu şeyiyle çalışıyor. Bilginiz olsun. Ee, sorun burada arkadaşlar. Şurada zaten ufacık bir tane vida var arkadaşlar. Şu şekilde duruyor. Burada arkasından soket takılı. Ee, bunu da çıkartıp şu arkası şey olduğu için, ee, nasıl söyleyeyim, pas tuttuğu için şuraları pas çöz sıkacağız şimdi arkadaşlar. Şu sokette arkadaşlar hemen alamayabilirsiniz. İnce uçlu, e, tornavida veya kontrol kalemi yardımıyla alabilirsiniz. Ya da böyle bir aletiniz varsa bakın. Yani şöyle içeride kalabiliyor çünkü şöyle kaldırarak da alabilirsiniz kabloyu. Ya da şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şunu da şöyle bir şey bularak şöyle böyle kalan böyle bir şey vida mida kablolar falan rahat alabilmek için sizler de bunu dışarıdan alabilirsiniz. Ya tutmaç ile alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle göster gösterirsem şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar pas çözümümüzü sıkacağız. Onu gösterelim. İsterseniz V D kırk kullanabilirsiniz. İsterseniz pas çöz, e, herhangi bir markada kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pas sökücü ve yağlayıcı bu cihazı kullanıyoruz şimdi. Yani bu aleti kullanacağız. Evet, pas çözümümüzü sıktık. Şöyle iyice şey yapıyoruz. Kapı anahtarımızı, yani Şahin'imizde burada bulunan kapı anahtarımızı şöyle bastırıyoruz arkadaşlar. İyice pisliğin, yani iyice her tarafının yağlanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Elektrik akımının geldiği kabloyu da inceliyoruz. Herhangi bir sıkıntı veya bir şey var mı diye. Gördüğünüz gibi bunun da içi böyle iyice şey olmuş. Ama burayı sıkmıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu soketi sıkmıyoruz. Herhangi bir yangın falan ihtimali olmaması adına. Şimdi takıyoruz. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Gördüğünüz üzere taktık. Şöyle basıyoruz. Zaten bastığımızda herhangi bir tepki vermeyecek. Çünkü şu metale de değmesi lazım. Yani bu büyük ihtimal şu şase olarak kullanmışlar arkadaşlar metal bölümünü. Gördüğünüz üzere herhangi bir tepki yok. Şimdi şuraya güzelce yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ama şöyle üzerine oturduğuna dikkat ediyor soketin. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere çalışmaya başladı. Tabii ki bunu dikkatli oturabilmek, oturtturabilmek de önemli. Güzel çalışabilmesi açısından.
Asıl şey burada kalıyor arkadaşlar. Oturduktan sonra. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar çalıştı yani. Şöyle tabii ki birazcık uğraştıracak bizi çalışması için. Bakın arkadaşlar, kapattık, açtık, çalışıyor. Bastık, duruyor. Açtık, kapı açıldığında çalışıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde çözebilirsiniz. Bir yıldız tornavidayı aracılığı şu anahtarı, kapının anahtar e, iç aydınlatmasını sağlayan şeyi söküp pas çöz ile sıkıp arkadaşlar ve soketini de iyice kontrol edip çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.